Söyleşi programımızın ilkini yapıyoruz. Ee, doğum ne kadar büyük mucize ise anne sütü de mucizevi bir besin kaynağı. Emzirme eğitim ve danışmanlığı yapan nadir hastanelerimizdensiniz. Bu proje nasıl start aldı Yasemin Hanım?
Evet, hastanemiz iki bin dört yılında açıldıktan sonra zaman içinde artan hasta sayımızla birlikte bizim, e, bu konuda annelere, e, destek vermemiz gerekliliği de ortaya çıktı. E, zaten bilimsel olarak da annelerin, e, bu konuda desteklenmesi gerektiğini biz biliyorduk. Hasta sayımız arttıkça birebir eğitimlerle bunun, e, çok herkese ulaşamadığını gördük. Grup eğitimlerine başladık. Önceleri çok az annemiz, e, bu eğitimlere katılırken zaman içinde Ankara'da bu duyuldu, yayıldı. E, o nedenle şimdi her cumartesi, e, grup eğitimlerimiz bu konuda devam ediyor.
Sizi kutluyorum. Ee, ben de bu hastanede üçüncü bebeğimi dünyaya getirmiştim. Emel Hanım'a bir kere daha sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü deneyimli anne olmama rağmen emzirme sorunu yaşadım üçüncü bebeğimde. Tam mamaya dönmek üzereydik ve Emel Hanım imdadıma yetişti. Emel Hanım, emzirme algısı yüksek bir toplum gibi görünsek de istatistikler sanırım bunu doğrulamıyor. Ne dersiniz bu konuda?
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Eee, yapılan araştırmalara göre Türk kadınları ilk altı bo- ilk altı ay boyunca sürekli anne sütü verdiği gibi algılanıyor. Ama durum böyle değil. Eee, yine yapılan araştırmalar sonrasında Avrupa'daki kadınların yüzde sekseninin ilk altı ay boyunca sadece anne sütü verildiği tespit edilmiş. Türkiye'deki bu oranlara baktığımız zaman bu oran sadece yüzde beş. Eee, son yıllarda yapılan çalışmalar, e, kurumların vermiş olduğu özveriyle beraber bu oran yüzde otuza kadar çıkmış durumda.
Gerçekten enteresan.
Evet.
Ee, böyle bir rakam okuduğumda ben çok şaşırmıştım. Sanki dünyada en çok bebeğini emziren kadın, e, grubu Türkiye'deymiş gibi düşünürdüm.
Hı hı. Evet.
Çok enteresan.
Aslında öyle de değil. Eee, sadece anne sütü verenlerin oranı bu. Eee, birçok anne, anne sütüyle beraber bebeğinin doymadığı endişesini taşıdığı için beraberinde hem anne sütü hem mama destekli olarak bu süreci yürütüyor. Sonrasında da eee, mama devreye girdiğinden dolayı bir süre sonra anne sütü gerilemeye, eee, anne de bebeğini emzirmemeye başlıyor.
Hülya Hanım, e, hastanede bu görevi siz üstlendiniz. Emzirme eğitimi ve danışmanlığı görevini. E, emzirme sorunu yaşayan annelerde amacınıza ulaştığınızda nasıl bir duygu yaşıyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum.
Eee, emzirme problemi yaşayan annelerle, eee, birebir ilgilendiğimde, eee, ve çözüme ulaştığımız zaman çok mutluluk duyuyoruz. Eee, beş gün, on güne kadar uzayan, eee, s- eee, seanslarımız oluyor. Bunun sonunda ailelerin mutluluğu, annenin, babanın, anneanne hatta babaannelerin mutluluğu, eee, bana da yansımaktadır.
Kutluyorum sizi. Yasemin Hanım, e, dışarıdan burada doğum yapmamış bir anne bu konuda sizden imdat, yardım istediğinde ücretsiz ve bunu severek, isteyerek yapıyorsunuz. Ve ben sizi bir kere daha kutluyorum. Sanırım bunu yapan tek hastanesiniz. Birazcık bundan söz edebilir misiniz?
Çok teşekkürler. Eee, evet, biz bize ulaşan her imdat çığlığına mutlaka cevap veriyoruz. Bizim için, eee, her bebeğin anne sütüne ulaşması önemli. Bu hem insani olarak hem meslek hem de i-, e, bir borç olarak da bunu görüyoruz bebeklere. O nedenle bizden, e, imdat isteyen her anneye gücümüz ve vaktimiz yettiğince ulaşmaya çalışıyoruz. Bazen, e, çok kısa böyle iki üç dakikalık bir eğitimle bile annelerin sorunu çözülebiliyor. Bazen sadece tutuşta bir yanlışlık olabiliyor. Bazen sadece, em, meme ucuyla ilgili bir, e, durum söz konusu olabiliyor. Onu emzirme danışmanımız Hülya Hanım, e, çok basit bir şekilde çözebiliyor. O nedenle evet, biz bir ücret talep etmeden, e, bizden yardım isteyen her anneye bu konuda seve seve yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika bir ekip, e, bu sorunu yaşayan anneleri bekliyor. E, Emel Hanım, e, süt kalitesi için, e, genelde kilo aldırıcı şeyler önerir. Özellikle anneanneler, babaanneler, akrabalar. E, bu yanlış bir düşünce sanırım. Bu konuda söyleyeceklerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Eee, her annenin sütü kendine özeldir. Eee, süt o kadar güzel bir özelliğe sahip ki ilk üç gün kolostrum dediğimiz bebeğin bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesine yardımcı olan süt salgılanıyor. Üç günden sonra olgun süt dediğimiz süt devreye giriyor. Eee, bir emzirme seansı boyunca sütün içeriği de farklılık gösteriyor. Mesela ilk önce ilk on beş dakika emzirme seansı boyunca salgılanan süt ön süt oluyor. Sonrasında da son süt geliyor. Son süt, e, yağ bakımından zengin olduğu için bebeğin büyüme, gelişme, tokkunluk, doygunluk hissini oluşturacak süt son sütte saklıdır. O yüzden bir emzirme seansı boyunca bir memeyi tamamen boşalttıktan sonra diğer memeye geçilmesini öneriyoruz. Annenin sütünü arttırmak için de bebeğini ne kadar uzun süre emzirirse sütünün miktarı o kadar farklı olacaktır.
E, emzirme sırasında meme ucundan verilen bir uyarı beyine yansıyacak. Bu da süt salınan hormonun aktif hale geçmesine yardımcı olacaktır. Bunun yanı sıra annenin üç litreye yakın sıvı alması, beslenmesine aynen hamilelikteki gibi devam etmesi, uyku düzenine özen göstermesi, stresli ortamlardan uzak durması sütün olumlu, kaliteli ve miktar olarak da fazla olmasına yardımcı olacaktır.
Stres yönetimi için, e, eşlere ve yakınlara da, e, büyük görev düşüyor.
Evet, evet.
Değil mi? Bunun altını çizelim.
Kesinlikle o şekilde. Eee, şunu vurgulamak istiyorum. Eee, anneler emzirmeye istekli ve bu konuda kararlı yola çıksalar bile aileden gelen baskılar, eşi olabilir, anneanne olabilir, babaanne olabilir, çocuğun doymadığı endişesiyle mama devreye girdiği zaman anne de bundan, eee, olumsuz olarak etkileniyor. Çünkü anneler bebeğine en iyi bir şekilde, en mükemmel bir şekilde bakım vermek istiyorlar. Bebeğinin doymadığı endişesiyle mama devreye girince süt yapımı, baskılanması olumsuz etkilendiğinden dolayı sütün miktarı da olumsuz etkileniyor.
Hülya Hanım, e, benim gözlemlerim, siz doğrular mısınız bilmiyorum. Emzirirken alkol ve sigara kullanımı konusunda, e, kendisini kandıran anneler var. Bir şey olmaz bebeğime şeklinde. Ama çok zararlı olduğunu biliyoruz. Bu konuda fikrinizi alabilir miyiz?
Eee, doğum öncesi dönemde gebelik sürecinde, eee, nasıl, eee, bebeğe geçiyorsa alkol ve sigara, doğum, ııı, sonrası dönemde de anne sütüyle birlikte, eee, bebeğe geçiyor. Bu yüzden biz, eee, alkol ve sigarayı, eee, emziren annelerde önermiyoruz.
Bir de son günlerin konusu, e, implant, silikon, e, uygulamasından sonra emzirmede sıkıntılar yaşanabilir mi, yaşanır mı? E, son haftalarda bu medyada oldukça tartışıldı.
Evet, eee, bu, eee, yapılan operasyona bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Süt kanalları etkilendiyse, eee, bebek emmekte zorluk yaşayabilir ve hani süt gelmeyebilir. Ama süt kanalları etkilenmediyse bebek rahat bir şekilde emebilir. Herhangi bir problem olmaz.
Bu güzel söyleşi için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sanırım, e, bir anne için en önemli konu bu.
Biz teşekkür ederiz.
Hem anne hem bebek için.
Hem bebek için kesinlikle öyle.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Emzirme zorluğu yaşayan, e, tüm annelerimizi seve seve, e, onlara vakit ayırmaya hazırız.
Bekliyoruz.
E, randevu alarak gelebilirler.
Teşekkür ediyoruz.